Baltalar elimizde, uzun ip belimizde, biz gideriz ormana, hey ormana. Yaşlı kütük seçeriz, karşılıklı geçeriz, testereyle biçeriz, hop biçeriz. Herkese merhaba, ben Zeynep Öğretmen. Bugün hep birlikte Baltalar Elimizde şarkımızı öğreneceğiz. Baltalar Elimizde şarkımızın akorları Do majör C akoru, Fa majör F akoru, Sol majör G akoru ve bugün öğreneceğimiz akorumuz Re minör yani D M akoru. Şimdi hep birlikte hem geçmiş akorlarımızı öğrenelim hem de Re minör akorumuza bir bakalım. Do majör akorumuz üçüncü perdede, birinci telde ve üçüncü parmaktı. İnçik şeklinde çalalım. Fa majör akorumuza bakalım. Birinci parmağımız ikinci telde ve birinci perdede, ikinci parmağımız da dördüncü telde ve e, ikinci perdede Fa majör akorumuzu inçik çalalım. Şimdi sol majör akorumuzu hatırlayalım. Birinci parmağımız üçüncü telde ve ikinci perdede, ikinci parmağımız birinci telde ve ikinci perdede, üçüncü parmağımız da ikinci telde ve üçüncü perdede olmak üzere hatırlayalım inçik şeklinde. Şimdi re minör akorumuzu öğrenelim. Birinci parmağımız fa majördeki gibi ikinci telde ve birinci e, perdede, ikinci parmağımız da dördüncü telde ve ikinci perdede, üçüncü parmağımızı da üçüncü telimize koyuyoruz ve ikinci perdemizde inçik şeklinde çalalım. Şimdi akor geçişlerimizi yapabiliriz. Do majör, sol majör, fa majör ve re minör şeklinde. Do majör, sol majör, fa majör ve re minör. Şimdi akor geçişlerimizin de içinde olduğu şarkımızın akorlarını birlikte çalabiliriz. Do majör ve do majör, re minör ve re minör, do majör ve fa majör ve sol majör, do majör. Do majör ve do majör, re minör ve re minör, do majör ve fa majör ve sol majör, do majör diye çalabiliriz. Şimdi de sözlerimizi ekleyerek çalalım. Baltalar elimizde, uzun ip belimizde, biz gideriz ormana, hey ormana. Yaşlı kütük seçeriz, karşılıklı geçeriz, testereyle Biçeriz, hop biçeriz diye şarkımızın sözlerini akorlarımızla çalarak bitirebiliriz. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.